İçinde yaşadığımız dünya bizi problemleri farklı yöntemlerle çözmeye itiyor. Yeni dünyanın sorunları eski yöntemlerle çözülmüyor. Bu çağın insanları olarak daha sürdürülebilir, uygulanabilir ve yaratıcı çözümlere ihtiyaç duyuyoruz.
Tasarım odaklı düşünme metodolojisi, karşılaştığımız problemlere yaratıcı çözümler üretmenin etkili bir yoludur. Bu yöntem, bireyin içindeki yaratıcı özgüveni arttırmayı ve problemlere bakış açısını değiştirmeyi hedefleyen dört prensibe sahiptir.
Dünyadaki problemler büyüdükçe çözümlerin değeri arttı. En hızlı çözüm üreten ve uygulayanlar sonuçların görülmesi bile beklenmeden ödüllendirilmeye başlandı. Bizler de çözüm bulma konusunda giderek sabırsızlaştık. Problemleri anlamaya ayırmamız gereken zamanı çözümlere adamaya başladık. Tasarım odaklı düşünme metodolojisi çözmek istediğimiz problemin en derinlerinde yatan nedenlere ulaşana dek tüm varsayımlarımızı ve çözüm önerilerimizi bir kenara bırakmayı gerektirir.
Tasarım odaklı düşünmenin temel prensiplerinden biri de insan odaklı olmaktır. Günlük hayatta karşılaştığımız problemleri çözmeye çalışırken genellikle sistemin ihtiyaçlarına odaklanırız. İşte tam bu noktada tasarım odaklı düşünme metodu insanı ön plana çıkarmamızı sağlıyor.
Yaratıcı problem çözme bir ekip işidir ve tüm paydaşlarla bir hedef doğrultusunda masanın etrafında oturmayı gerektirir.
Yaratıcılığın önündeki en büyük engellerden biri hata yapma korkusudur. Tasarım odaklı düşünme metodolojisi fikirlerimizin olgunluğa ulaşmalarını beklemeden başkalarıyla paylaşmayı önerir.
Tasarım odaklı düşünme metodolojisi beş ana adımdan oluşur. Bu adımlar birbirini doğrusal olarak takip ediyor gibi görünse de aslında döngüseldir. Metodolojinin doğası gereği bir adımdan diğer adıma geçiş yapabilir, kendimizi adımlar arasında dolaşırken bulabiliriz.
Anlama adımına bakacak olursak, bu adımı bir merak ve keşif süreci olarak tanımlayabiliriz. Buradaki amaç, yaratacağımız çözümlerin etkili ve kalıcı olmasını sağlayacak derin ihtiyaçları keşfetmek ve yaratıcı çözümlerin kapısını aralamaktır.
Tanımlama adımı, anlama adımında elde ettiğimiz bulguları anlamlandırdığımız süreçtir. Bu adımda amacımız, odaklandığımız problemi karmaşık ve çok bilinmeyenli hale getiren faktörleri keşfetmek ve derinde yatan probleme dair de yeni, özgün ve ilham verici bir bakış açısı geliştirebilmektir. Aslında noktaları birleştirerek resmin bütününü gördüğümüz bir adım diyebiliriz.
Fikir üretme adımı, yeniden tanımladığımız problem üzerine grup olarak çözümler geliştirdiğimiz bir süreçtir. Bu adım yaratıcılığın önündeki engelleri kaldırmayı, yaratıcılığı özgür kılmayı, böylece mümkün olduğunca çok sayıda çözüm fikri üretmeyi ve test etmeye değer fikirleri önceliklendirmeyi hedefler.
Prototipleme adımı, problemin çözümüne yönelik seçilmiş fikirlerin somutlaştığı aşamadır. Zihnimizde oluşan fikirleri herkesin anlayabileceği bir forma dönüştürmeyi, etkinlikleri test edebilecek hale getirmeyi hedefler. Bu adımda en önemli olan mümkün olduğunca çok fikri en basit haliyle somutlaştırmak ve hangi açılardan test edeceğimize karar vermektir.
Test etme adımı, hedef kitle olarak seçilen konunun muhataplarıyla birlikte hayata geçirilen gerçek zamanlı bir geri bildirim ve geliştirme alanlarını fark etme sürecidir.